Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, tam kıvamında ve ağzınızda eriyip giden şahane bir şekerpare yapacağız. Bu tarifi hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3,5 su bardağı şeker ve aynı bardak ölçüsüyle 4 su bardağı suyu alıyorum. Bir dilim limonun suyunu sıktıktan sonra içine koyuyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra şerbeti kaynatmak üzere ocağıma alıyorum. Evet, şerbeti kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak kısık ateşte tam 10 dakika kaynattım ve şimdi şerbetimi iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın hamuru için oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram yağı yoğurma kabına alıyorum. Margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 2 tane yumurta ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve malzemeleri bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 4 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra un kabımı yanıma alıyorum ve yaklaşık 3 su bardağı kadar unum var. İlk etapta undan az bir miktar koyuyorum ve üzerine 1 paket vanilyayla 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi hamur biraz toparlanana kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ve hamur toparlandıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Un miktarı her zaman söylediğim gibi değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda 3 su bardağı un kullandım ve ele yapışmayan, yumuşacık, kolay şekil alabilen bir hamurumuz var gördüğünüz gibi. Artık tatlımıza şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, fırın tepsisini çok hafif bir şekilde sıvı yağ ile yağladım ve şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum ve elimle yuvarlayarak yağlamış olduğum fırın tepsisine diziyorum. Hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde yuvarlayarak tamamlıyorum.
Ve tatlıların hepsini aynı şekilde tamamladım. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken aynen videoda gördüğünüz gibi tatlıların tam ortasına bir tane fındık koyuyorum ve parmağımla bastırarak yerleştiriyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra tatlılarımı önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, tatlılar benim fırınımda tam 40 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi kızardıklarında fırından çıkartabilirsiniz. Yalnız üzerlerine yumurta sarısı sürmediğimiz için nar gibi kızarmalarını beklemeyelim ve tatlıları çok fazla kurutmayalım lütfen. Evet, şimdi tatlıyı fırından çıkartır çıkartmaz ılık şerbetin tamamını üzerine döküyorum. Ve şerbetin tamamını döktükten sonra bu şekilde 10 dakika bekletiyorum ve 10 dakikanın sonunda şerbetini çok daha güzel çekmesi için tatlıların hepsini ters çeviriyorum ve bu şekilde de 10 dakika bekletiyorum. Ve 10 dakikanın sonunda tatlıların hepsini tekrar düz çeviriyorum. Daha sonra şerbetini çok daha güzel bir şekilde çekmesi için arada sırada kaşıkla üzerlerine şerbet gezdirmek suretiyle tamamen şerbetini çekip iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlılar şerbetini çok güzel bir şekilde çekti ve iyice soğudular. Artık servise hazırlar. Hemen şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada bütün samimiyetimle belirtmek istiyorum ki şerbetini harika bir şekilde çeken, inanılmaz lezzetli ve ağzınızda eriyip giden bir şekerpare tarifi. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.